Şimdi şu soru soruluyor. Jesus'un yerine biri gelecek mi? Yani bu mümkün mü? Artık bu kadar borçlanmış Fenerbahçe Yönetim Kurulu yeni bir teknik adamı getirmesi oyun anlayışını değiştirecek.
Çok zor.
Burada daha çok yine kanat forvetlerin dikine oyun tarzıyla oynayan bir Jesus kadrosu varken işte bir pas oyununu oynayan bir teknik adam getirdiğiniz zaman en az on futbolcu transfer etmek zorundasınız. Bu da bütçeyi inanılmaz zorlar. O yüzden geçmiş dönemlerde yaptığı işte bir Erol Bulut döneminde, İsmail Kartal döneminde yapılan hata bence yapılmaz diye düşünüyorum ama tabii ki camiaların gündemi çok hızlı bir şekilde değişiyor. O yüzden Jesus'la bence Fenerbahçe ne olursa olsun devam etmeli. Sonuçta lig yarışında son haftaya kadar takımı getirmiş mi? Getirmiş.
Getirmiş.
E, Ziraat Türkiye Kupası'nda final oynayacak. Masada bir kupa var. Alabilir mi? Alabilir. O yüzden hocayla da devam edilebilir.
Fenerbahçe'de Jesus neyi yanlış yaptı? Bence çok kritik bir nokta var. Okan Hoca oyuncularına çok fazla güvendi ve o kadro istikrarıyla seriler yakalaması, e, yani tabii ki doğru transferlerle taşındı bu noktaya Galatasaray ama o kadro istikrarı da Galatasaray'ı belli bir noktaya getirdi.
Kalite yüksek çünkü.
Ama Fenerbahçe'de aynı şeyi göremedik. Belki de o inanmışlık Fenerbahçe'de keza Galatasaray gibi yoktu. O desteği bir türlü oyuncular belki kendince göremediler. Ve eksiklikler aslında bir yerde değildi Fenerbahçe'de, birçok yerdeydi ki biz yönetimle zaman zaman teknik direktörün arasında da problemler yaşandığını burada gazetelerde de okuduk. Ama daha sonra işte bir problem olmadığına dair görüntüler paylaşıldı. Bunların hepsi bir anda aslında atmosferi ve ambiyansı değiştirebiliyor.
Sezon başlarında kadro mühendisliği çok değerli. Kadronuzu iyi bir şekilde, alternatifli bir şekilde oluşturduğunuz zaman biraz da üzerine kalite eklediğinizde evet Süper Lig açısından başarılar yakalanıyor zaten. Fenerbahçe'nin elinde otuz otuz beş tane oyuncu var. Evet. Ve çok alternatifli ve belirli bölgelerde alternatif de çok yüksek. Ama
Sevgili izleyiciler, tam dokuz senedir kupa alamayan, taraftarına şampiyonluk sevinci yaşatamayan Fenerbahçe için en önemli hedef elbette ki şampiyonluktu. Kupa sevinci de önemlidir. Bunu bir türlü idrak edilemediği sezonlar geçirdi Sarı Lacivertliler. Hep lig odaklı gittiler ve kupayı önemsemediler. Oysa Türkiye Kupası da bir kutlama fırsatıdır. Müzeye bir katkıdır. Şimdi Fenerbahçe'de en çok merak edilen konu ise teknik direktör Jorge Jesus'un geleceği. Herkes birbirine bu soruyu yöneltiyor. Bir kesim, Kanarya için tek ihtimalin şampiyonluk olduğunu, bunun dışında hiçbir sonucun yetmeyeceğini savundu. Diğer taraf ise, Jesus'un ligde iki yirmi dokuz gibi yüksek bir puan ortalaması yakaladığını, ancak Okan Buruk'un ekstra işler yaptığını belirtti. Portekizli teknik adam, Antalyaspor maçı sonrası dikkat çeken açıklamalarda bulunmuştu. Jesus, ligin ikinci yarısında ilk yarıdan daha çok puan topladık. Bu süreçte Galatasaray bazı dönemlerden bizden daha iyiydi. Biz onlardan daha iyi olmayı başaramadığımız için şampiyon olamadık demişti. Jesus'un bu açıklamaları sonrası kalma ihtimalinin de yüksek olduğu öğrenildi. Sarı lacivertlilerde, kaçan şampiyonluk sonrasında eleştirilerin odak noktasında Başkan Ali Koç ile birlikte teknik direktör Jorge Jesus yer alıyor.
Antalyaspor maçı sonrası, taraftarlardan, Ali Koç ve yönetimine büyük tepki geldi. Tribünlerdeki taraftarlardan, yönetim istifa, sesleri yükseldi. Yine taraftarın tepki gösterdiği Jesus'un ayrılma ihtimaline karşılık, yönetim, Palmeiras'ın Portekizli hocası Abel Ferreira ile görüşme talep ettiği iddia edildi. Ancak Portekizli teknik direktörün, bu teklife şimdilik sıcak bakmadığı öğrenildi. Brezilya basını da, Fenerbahçe'nin Ferreira'nın menajerleriyle görüşme gerçekleştirdiğini yazdı. Brezilya Ligi ekibi Palmeiras'ı şampiyon yapan kırk dört yaşındaki teknik adamın ismi, aynı zamanda Sarı Lacivertlilerin hocası Jorge Jesus gibi, Brezilya milli takımı ile de anılıyor. Abel Ferreira kariyerinde P A O K, Braga ve Palmeiras takımlarında görev yaptı. Sarı Lacivertlilerde, Jesus'un takımda kalıp kalmayacağı ise, Türkiye Kupası finalinden sonra netlik kazanacak. Fenerbahçe, on bir Haziran'da Başakşehir ile Türkiye Kupası finalinde karşı karşıya gelecek. Bu maç sonrası Fenerbahçe yönetimi, kesin kararını verecek. Başkan Koç ve yönetiminin vereceği kararın, geciken her günü, gelecek sezondan da, çok şey götüreceğini bilmeleri gerekir. Oluşacak ufacık bir olumsuzluk da, yönetim krizine neden olur. Bu da şampiyonluklara hasret, sarı lacivertli camiada büyük hüzne sebep olur. Tek çare, kupa finali sonrası önce teknik direktörle anlaşmak ve birkaç yıldız takviyesi ile yaz kampına tam kadro katılmak.